Miraç gecesinde Muhammed göğe çıktı, melekleri gördü, selam verdiler ona. Esselatu aleyke ya Resulallah, Esselamun aleyke ya Habiballah. Mescidi Haram'dan Mescidi Aksa'ya, oradan semaya yükseldi Muhammed. Yedi kat semaya ulaştı Resulullah, Rabbin cemalini gördü Muhammed. Yüce Rabbim ona ne dileyin var dedi, secdeye kapandı Muhammed Mustafa. Ya Rabbim ümmetim, ümmetim dedi. Secdeye kapandı, Allah'a yalvardı. Ya Rabbim ümmetim, ümmetim dedi.